Sayın Başkan, çok değerli milletvekilleri, öncelikle hepinizi en derin saygılarımla selamlıyorum. Adalet ve Kalkınma Partisi'nin yirminci bütçesini konuşuyoruz. Elbette bu bütçe vesilesiyle neredeyse dört tane beş yıllık kalkınma planına denk gelen bir süreyi de konuşuyoruz. O açıdan geneli üzerine yapılan görüşmelerde meclisimizin demokrasi genişlemesi vesilesiyle bizlere söz vermediler. O değerlendirmelerimi de şimdiden paylaşmak isterim. Değerli milletvekilleri, bir kötü yönetimin neticesini meclisimiz her noktada yaşıyor. Belki de bir bütçenin başına gelecek en kötü şey, görüşüldüğü dönem içerisinde ekonomideki alt üst oluş dolayısıyla bütün faiz, döviz, enflasyonla ilgili baz aldığı öngörülerinin çökmesi sonrası adeta bir usulü tamamlama işlemine dönüşmüştür. Bütün bu açılardan bakınca iktidarımızın bugün Cumhurbaşkanlığı adına sunuş yapan başta Cumhurbaşkanı Yardımcısı Sayın Oktay, AK Parti adına genel görüşmelerde değerlendirme yapan Sayın Kurtulmuş'un sözlerine bakınca bu on dokuz yılı adeta tekzip eden beyanlarına rastladık. Özellikle Sayın Kurtulmuş neredeyse Has Parti Genel Başkanı olarak Adalet ve Kalkınma Partisi'nin on dokuz yıldır uyguladığı ekonomi politikalarını esaslı bir şekilde eleştirerek bu zamana kadar uyguladığı yüksek faiz düşük kur politikasıyla beraber bu ülkenin ucuz mal cenneti olduğunu kendileri ifade ettiler. Kendilerine geçmiş arıyoruz diyerek, gömlek değiştiriyoruz diyerek çıkılan yolda bugün geçmişlerin de inkar ettiklerini görüyoruz. Bir taraftan işlerine geldi mi ekonomide başarılıyız diyeceksiniz. Sonra o dönemle ilgili görev yapan Sayın Bakan'a boş teneke diyeceksiniz. Buradan da anlaşıldığı üzere Türkiye'nin pek çok sahada olduğu gibi bunca zaman değerlendirdiğimizde Adalet ve Kalkınma Partisi'nin her açıdan demokrasi ufkunu, hukuk ufkunu, ekonomiyle ilgili ufkunu, FETÖ'yle mücadeledeki ufkunu, uluslararası politikadaki ufkunu velhasıl bütün cepheleriyle görme imkanı bulduk. Milletimiz mazeret bırakmayacak şekilde Yetki istediniz, yetki verdi. Yetki yetmedi, anayasayı değiştirecek güç istediniz, onu verdi. O da yetmedi, mutlak bir iktidar istediniz, sözünüz kanun haline gelecek, o yetkiyi de verdi. Sıfır denetim, sınırsız yetkiyle bugün geldiğimiz noktada hala bir takım mazeretlere sığınıldığını görüyorum. Bu vesileyle iki bakanınıza da teşekkür etmek isterim. Birisi kendisinden önceki İçişleri Bakanı'nın evladının evinde çıkan para sayma makinalarını biz montaj diyorduk, biliyorduk. Kendisi teyit etti. İkincisi de yeni Maliye Bakanı olan bitenin dış güçlerle alakalı olmadığını ifade ettiler. O açıdan bugün bir takım hamasi söylemlerle bu çürümüşlüğü, bu yanlışları, şahsi bir takım tezlerinizi neredeyse devletin ekonomi politikası haline getirerek uygulamaları kendilerinin de hataların olduğunu ifade eder hale geldiler. O açıdan bakınca bugün maalesef dışarıdan içeriden baktığımızda istikametini kaybetmiş bir Türkiye fotoğrafı görüyoruz. İktisadi olarak yaşadığımız şu kısa dönemdeki olan biten, bizler buralarda otururken binlerce insanın işini kaybettiği, binlerce insanın iş yerini kapatmak mecburiyetinde kalacağı bir süreci de konuşuyoruz. Beraberinde dış politikamızda da pek çok açıkla karşı karşıyayız. Kudret kapasitemizi aşan, amaç araç uyumu olmayan
Buyurunuz efendim.
amaç araç uyumu olmayan politik tercihlerimizle maalesef özellikle Suriye'de yaptığımız hatalarla iki büyük tarihi ve stratejik kırılmaya vesile olduk. Birincisi, tercih edilen siyaset rejim değiştireceğiz diyerek çıkılan yolda iktidar boşluğu doğması sebebiyle neredeyse bir P K K devletini büyük ölçüde Adalet ve Kalkınma Partisi'nin yanlış tercihleri dolayısıyla kuruluyor olduğunu görüyoruz. İkinci büyük tarihi kırılmada sıcak denizlere inme hayali kuran Rusya bugün bu ülkede kalıcı komşumuz haline gelmiştir. Ve çıkış garantilerini almadığı hiçbir değişime asla ve kata müsaade etmeyecektir. Bu açıdan bakınca Büyük Abdülhamit Han'ın tarihe geçmiş bir sözüyle sözlerimi toparlamak istiyorum.
Buyurunuz efendim.
Balkan Harbi sonrası anakarayla Selanik'in arası kesilmiş, Alman zırhlısıyla kendisi tahliye edilecek, tahliye etmeli, etmeleri gerektiği kendisine aktarıldığında tarihe geçmiş bir sözü vardır. Ömer Seyfettin'in Balkan Harbi hatıralarında yazar. Bu kadar kısa süreye bu kadar büyük gafleti nasıl sığdırdınız demiştir. Milletlerin ve toplumların hayatında on yıl, yirmi yıl kısa bir an mesabesindedir. Türkiye'nin bütün bu açılardan değerlendirdiğimizde bugün içeriden ve dışarıdan operasyona açık hale gelmiş olması, bir büyükelçimizin ifadesiyle Birinci Dünya Savaşı öncesi her gün çıkıyoruz, bir ittifak arıyoruz, bulamıyoruz dediği gibi bir açmaz ile karşı karşıyayız. Bütün bu açılardan baktığımızda maalesef
Buyurunuz Sayın Uysal.
söyleyecek sözünüzün kalmadığını, uygulanacak programınızın kalmadığını, bir beş yıl daha milletimiz yetki verse bunca zaman başaramadığınız ve sistematik çöküş yaşadığımız hangi sahada hangi parametreleri düzelteceksiniz, bunları da merak etmekteyim. Bütün bu olumsuzluklara rağmen bugün yaşadığımız süreç içerisinde yeniden herkesin hukukundan emin olduğu bir Türkiye'yi, herkesin eşit fırsatlara sahip olduğu güçlü müreffeh bir Türkiye'yi kurmak hepimizin idealidir. İnşallah ülkenin bir büyük iklim değişikliğine ihtiyacı var. Bu iklim değişikliğinin de ana kaldıracı iktidar değişikliğidir. Bu sürenin uzaması milletimizin ödeyeceği bedeli katmerlendirecektir. Bu vesileyle tekrar yoklukla malul hale gelmiş bütçenin hayırlı olmasını temenni ediyor. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.